Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah durumlarınız hepinizin iyidir. Benim iyi çok şükür. Parol kullandığımdan beri biraz sırt ağrım hafifledi. Ama her gün içmiyorum. Günde bir tane <laughs> içiyorum diyormuşum. İki günde bir içiyorum ama yine de bana gerçekten faydasını sağladı. Şimdi saat on biri dört geçiyor. O saat yanlış. Oraya bakmayacağım ama az önce baktım, videoyu başlattım. Bugün günlerden pazar, e, ayın on dördü. Şöyle de başlayayım. Yani dün benim kızımın doğum günüydü. Öğlen aradılar. Akşam bir yerde, yani bir yerde doğum gününü kutlayacaklarmış bir ev. Yani çocukların babasının yeni evlendiği bayanın evinde. Doğum günlerini kutlayacakları için, akşam benimle konuşamayacakları için hani şimdiden e, şey yaptılar. Hani öğlen aradılar. Öğlen aradılar yani hani doğum gününü kutlamak için. Bu arada Hasan markete gitti. Gelirse çıkacağım hemen. Ee, kızım da geldi. Kızım da an- anneme sormuş. Ben saat kaçta doğdum? Efendim? Geldim. O annem de demiş ki işte üçte. Babasına sormuş. O da demiş ki üçte. Bana sordu. Ben de dedim ki iki elli beşte. <laughs> Hasan anahtarı aldın mı? Aldın mı anahtarı? Ondan sonra ben de iki elli beşte deyince kızım şey yaptı, üşürsün. Nasıl sevindi? Aa bak annem biliyormuş, hani annem unut. O zaman ben anahtar, neyse ben kapıyı kilitleyeceğim. Bak annem biliyor, annem unutmamış diye. Ben dedim deli misin, nasıl unutayım dedim doğum günü. Ben o kadar acı çekmişim. Dur bir dakika, kapıyı kilitleyeceğim. Ay bir dakika kızlar. Ondan sonra böyle üstüne de çok güzel giyinmiş. Yeşil, üstü yeşil, altı toz pembe. Ondan sonra
Ondan mı?
ondan sonra
Kapıyı kapatın inşallah.
yok açık bıraktım, hava alsın. <laughs> Ondan sonra öyle giyinmiş güzelce. Saçları her zamanki gibi gıcık.
Kimin?
Nisan'ın.
<laughs> Selam aleyküm.
Aşkım selam var. <laughs> Selam aleyküm. Hadi. Selam aleyküm.
Selamun aleyküm.
Şunu bir tutsana canım.
Aleyküm selam.
Ondan sonra
Ne yapacağım bunu?
namaz kılacağım orada.
Hı, abla.
Ondan sonra öyle bayağı bir güzel bir yarım saat konuştuk. Kız ben bir ağladım, bir ağladım. Çok duygulandım.
Var mı?
Bugün de ikinci günü Nisa'nın doğumunun.
Yine burayı bir tane abla satın almış. Sonra bir daha satmış. Öyle. Şimdi bugün konuya gelelim. Bugün Nesrin'lere kahvaltıya davetliyiz. Şimdi oraya gidiyoruz. Hasan'la Hasan. Ha, çocuklara bar aldım sandım. Dedim onlar bardan ne anlayacak? <laughs>
Aldım şeye. Nestle aldım.
Ha, bilmiyorum, görmedim. Onlara kahvaltıya davetliyiz. Orada da artık Orhan abi saz falan çalarsa sizin için çekerim. Şimdi kapatayım, elim felç oldu. Sonra görüşürüz.
Tamam mı çaylar?
Sonra seni çekeyim mi?
Çek üç tane daha sonra çek.
Ne oldu?
Orhan abi çekmiyor.
Orhan abi şimdi yakış. Evet arkadaşlar, biz kahvaltı yaptık. Kızlar da... <laughs> Kız sen on, on bir yaşındaymışsın. Ben seni yirmi beş falan zannediyordum. <laughs> Maşallah, tosun gibi. Vallahi bakayım sana. <laughs> Yeminle ben bunu yirmi beş falan zannediyordum. Ha, abla diyecektim bunu. <laughs> Nisa'yla birmiş. Ayşe. Hmm, maşallah. Onu yapacaksınız. Verin ben size tutayım.
Yok. Dans yapacağım.
Ha, tamam yapın, ben de sizi izleyeyim bakın. Ne hale geldik Allah'ım. Rabbim sen bizi affet.
Sen diz çök. Kocan yok ya. Güzel seni çok özledim. Üç ay oldu yol gözlerim. Hakikattir bu sözlerim.
Ben hep bunu söyledim orada senin için. Üç ay demiyordum, üç gündür diyordum. Değil mi Orhan abi?
Ay kıyamam Mersi. Bir daha üç günlük olmayacak.
Dördüncü gün yetiştim.
Aynen. Şu anda bir şey... Samet'i sen yemedin ha?
Nerede yok?
Bizde.
Bizim evde.
Bahçe. Olur olur.
Ben hayatta o bahçede yapmam. Bizim balkonda yaparım.
Nerede yapalım? Bizim balkonda. Bütün Kürtler içinde.
Öyle olacak.
<laughs>
Şimdi ancak yirmi beş otuz yaşında ancak zor evleniyor.
Evlenmiyorum. Bizimkiler kaç yaşında evlendi? otuz, otuzlarında evlendi işte.
Evet.
Ama bakın çocuk gibi yani. Çiğdem aynı şekilde.
Evet, hiç belli olmuyor. Sanki on beş yaşında.
Evet arkadaşlar, biz Nesrinler'den geldik. Oradayken Samet aradı. Mangal yapalım mı dedi. Ben Hasan'a sordum. Yani benim için fark etmez. Ben öyle aramıyorum zaten. Hani dedim yapalım mı? Hasan da dedi yapalım. Bizim aslında bizim apartmanda yasak değil ama hani rahatsız olan, yani apartman olsun yan tarafta olsun rahatsız oluyorlar. Yani ya bizim evde yapacağız balkonda ya da bahçede yapacağız yine mecbur. Çünkü hani bahçemiz var, kullanamıyoruz. Yan taraf bayağı bir geçen sene ama yazındı, bütün camlar pencere açıktı. Belki şimdi bir şey demezler yapsak. Öyle geldik, markete gittim arkadaşlar Hasan'la. Dört ekmek aldım. Şöyle bunlardan aldım kendim abur cubur. Hasan'a da aldım bir tane, bunu yedi. Bir tane kömür aldık. Ondan sonra iki tane içecek aldım. Bir kola bir fanta aldım. Salatayı da ben yapacağım. Pilav da Samet istedi. Samet zaten her şeyi bana gömdü. Zaten <laughs> ayakta duramıyorum. Vallahi diyeceğim anneme şeye diyeceğim annem gelsin yapsın salatayı. Şimdi pilavı yapacağım. Hasan dedi ben yaparım salatayı ama vallahi bilmiyorum, kim yaparsa yapsın artık. Bana yine mesajlar mesajlar. Şunu şurada kalsın. Dur şunun sesini kısayım ya. Ya az önce bir saattir telefon açık elimde. Kimse mesaj atmıyor. Video başlayınca millet bana mesaj atıyor. Hı. Kız Nesrin ne güzel şey yazmış. O rezilliğim gözükmesin arkadan da. Neyse, havlu varmış.
Öf, boş ver ya. Hiç umurumda değil. Ben e, dün çamaşır yıkadım. Tamam mı? Şey yap. Ben ellerimi bir yıkayayım ya. Zaten az önce de yıkadım da yine. Ay. Şunlara bayılıyorum ya. Her gittiğimde alıyorum. Ondan sonra dün e, çamaşır yıkadım. Çarşafları yıkadım. Yatak örtülerin hepsini yıkadım. Ondan sonra yastık kılıflarını astım. Ondan sonra onlar kurudu. Hemen zaten ince kuruyor. Sadece biraz nemliydi. Bir daha çamaşırları yıkadım. Onları serdim. Şimdi onlar orada. Genelde yer olmadığında şeyleri seriyorum ben. Kapılara da yani. Herkes kapılara seriyor değil mi? Bildiğin milföy. Elimi öyle bir kolonya sürmüşüm. Kokuyor da yıkadım anne. Buna da bayılıyorum. Hasan'a dedim ki gel peçete almaya gidelim. Yemin billah peçete harici her şeyi aldım. Allah. Ay ciğerim sızladı. Bunu da fazla beğenmedim ya. Ben böyle bunların şöyle parmak olanları var arkadaşlar. Ama Romanya'da yemiştim. Hii, sıcacık. Böyle bir lezzet yok. Hani düşünün. Ne güzel kız, bir dakika şunu yemem lazım. Hmm. İşte onu yedim. Romanya'da o kadar, o kadar güzeldi ki. Ama ne oldu biliyor musunuz mu? <clears throat> O zaman bende on L mi vardı, yirmi L mi hatırlamıyorum. Ben eminim elimdeydi. Kadına dedim ki şundan şundan şundan. üç dört parça bir şey aldım. Hiç unutmuyorum. Bir tane de böyle yuvarlak, içi çikolatalı full fındıklı.
Yani on liraya verdim, beş liraya falan tuttu. Ondan sonra kadına parayı uzattım. Tamam mı? Kadına parayı uzattım. Kadın aldı benden, kasaya attı. Sonra bana paket yaptı, verdi, böyle yaptı. Ben dedim ki ben sana verdim dedim para. Böyle yaptı. No, no mu dedi bilmem, hayır dedi yani. Ya ben gerçekten uzattığıma yemin edebilirim. Ben böyle uzattım. Hatta bende otuz kırk L vardı. on L uzattım. Dedim ki acaba on L yetmezse yirmi vereyim. Dedim ki neyse on vereyim dedim. Onu uzattım, kadın böyle yaptı. Hayır vermedin. iki saat orada bekledim. Para verdiğimi, çünkü Türk de değilim. Türkçe de bil, yani Romanca da bilmiyorum. Yani kendimi orada ikna edemedim. Ondan sonra bir tane adama söyledim. Bizle gelen bir adam vardı orada. Dedim abi dedim ben dedim parayı uzattım. Adam dedi bana böyle baktı. Kızım dedi burası böyle dedi. Yani sen dil de bilmiyorsun, ispat da edemezsin, mecbur dedi. O öyle on leyim gitti. Neyse ben şey almıştım. Böyle o dediğim ekmek var ya hani çikolatalı. Neyse onu aldım. Bütün o böyle milföyleri yedim yedim. Tam onu böyle keseceğim elimde bir baktım bir tane kadınla kızı oturuyor küçük. Ondan sonra baktım bak ben buradan elli metre yüz metre ilerlediğimi düşün. Bir baktım arkamdan pıt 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 biri geliyor. Kız ben bir döndüm baktım küçük çocuk elini böyle açmış bana doğru geliyor. Benim de param var ama bozuk yok. Bir de hani e, çok yani kötü durumdaydık o anda. Hani para veremeyecek kadar değil. Sadece hani bilmiyorsun etmiyorsun ya, hani ben farklı sebeplerden dolayı orada kaldım. Ondan sonra tam da elimde baktım bana böyle yaptı böyle yaptı. Allah'ım kız ben bir ağladım. Ben böyle var ya böyle içim gitti. Gittim onları verdim. Böyle yaptım. Gittim bir tane kafe vardı. Gittim oradan bir tane ona meyve suyu aldım. Bir tane daha parça aldım. Annesine verdim. Annesinin gözünden yaşlar aktı böyle. Allah'ım böyle var ya o kadar duygulandım ki. Hani dedim o kadar demek ki açmışlar ki arkamdan gelmiş yani o çocuk. Bir de yürüyü daha bir buçuk iki yaşında maksimum. Nasıl böyle yürüyor pıt pıt pıt. Böyle gözlerim doldu. Çok kötü oldum ya yemin ederim. Allah hiç kimseyi var ya darda bırakmasın. Ya benim her zamanki duam şu. Çok verip azdırmasın, az verip de saptırmasın. Yani az olan da atıyorum hırsızlığa gidiyor, harama gidiyor, anladınız mı? O yüzden helal lokma versin. Bu yani. Neyse arkadaşlar ben bunu yiyeyim. Ben şimdi sizden utanıyorum. Şimdi ben bunların hepsini ağzıma açacağım. <laughs> Ondan sonra görüşürüz. Bir de kalkayım pilavı yapayım, biraz uzanayım. Zaten çok şükür ev temiz, dün süpürdüm. Ama silmedim. Hasan dedi ben sonra silerim. Öyle arkadaşlar, şimdilik ben gidiyorum. Sonra görüşürüz.
Evet. Hapishanenin ardından burada yapıyorlar mangal. Mangal bulamadık. <clears throat> Rezilliğim.
Kapat üstleri.
Dur ben dili. Cam açık mı dileğin?
Evet.
Dur ben söyleyeyim hemen. Burada mı yiyeceğiz anne?
Yok, ısıtalım ekmeği de.
Ha. Öf, çok duman geldi.
Şimdi sizin çubuklar niye dondurma çubuğu gibi? Isır çubuğu.
<laughs> O man- <laughs>
Vallahi.
Bizim yelpaze vardı, o da Ağrı'da.
Tamam.
Ama böyle iyi.
Ne varsa koydun Ağrı'ya geldin.
O ateşi çevir çevir, öyle ateşte pişmez ki, yanar hep.
Valla Samet hepsini ateşte pişirdi.
Yemin et.
Nerede pişirecek anne?
Közde pişer Gülsüm. Kömür yok muydu?
Kömür altak işte.
Siz öyle yap da şey olmasın öyle.
Ay, çok üşüdüm ya. Samet sen kapıyı kapattın inşallah.
Duman girer oradan gözüne. Hangi kapıyı?
Bu.
Hayır.
Kapat oğlum.
Duman girer gözüne oradan.
Odada. Evde. Şu, şunlar oldu mu sen?
Yok.
Tam onları da koydun en son.
Onlar hemen pişer ya.
Sametcan niye o kütüklerde ateşin içinde pişer mi oğlum?
Nasıl?
Bu, ya, bu ateşte pişer mi bu ateşte?
Valla bu mangaldan bin kat iyi ha. Şeyden. Ee, kömür. Hayır.
Işığı tut bakayım.
Mangal küçük.
Küçük.
Vallahi yapamam.
Öznur ekmiş pastası.
Hmm.
Ne çabuk. Gerçi oradan.
E, Hasan İzmir'den mi gönder? <laughs> Saf.
Ben sana İzmir'den göndermiş.
<laughs> Ya böyle olma olma. Sen hiç bana yollamadığın için. Hasan şaka maka sen hiç benim doğum günümü kutlamadın ha.
Bu işler böyle ha.
Aa ne?
Nasıl? Ulan ben sabah dört buçukta uyandım, senin doğum gününü kutladım. Hayırdır?
Tamam da öyle olmaz. Pasta bir şey bir şey hediye.
Öyle olmaz. Öyle olmaz. Önemli olan hatırlamak.
Neyse ben bunların intikamını senden bir gün alacağım. Allah'ın izniyle.
Ama işçilik kalmış biraz.
Pişmiş Sametcan. Rezil etmişsin hamuru.
Hamur mu? <laughs> Zaten ben o mangaldan denizde bir kere yakmıştık ya Hasan. <laughs> Kur'an çarpsın.
Hani o düşer ama.
Samet yeminle gözüm kaldı.
Buradan
Çevirme Sametcan.
Ben öyleyim, gözlerim çok nazarlı benim ha. <laughs>
yanmamış bak. Ben
Tamam
Bakayım.
bırakmıyorum yani.
buraya.
Ben bırakmıyorum yani.
Pişmiş değişti.
<laughs> Samet tam eti böyle böbreğine indiriyordu. Böyle bir baktım gözlerimle.
Bu da öyle bak, bu da öyle.
Kenafir gözlerimle <laughs> hemen düşürdü.
Hemen
Biraz çiğ kalmış. O da o olsun ya.
Büyükler, o çok büyükler çek ama.
Samet soğan da mı koysaydık?
Sen biliyorsun.
Şurada soğan var.
Bitti artık.
İki tane getir yiyeceksin. Oh öyle güzel sıcak. Ama bunları şeyin üstüne koyalım biraz ısınsın Samet.
Şunları pişirirken öyle yaparım.
Ya aslında var ya oradan oradan buraya bir geçiş olsa arabayı iki merdivende kırarsınız, arabayı buraya sokarsınız.
Araba, ya araba bu içine girse hiç buraya gelmez. <laughs>
Sordun mu?
Yok işte göremiyorum ya. Ya da gitmiyor.
Soframız da böyleydi arkadaşlar. Pilav biraz rap oldu. Ondan kimse hep elini sürmedi. Ben onu ayran <laughs> çorbası yapacağım. Şimdilik böyle kızlar. Evet arkadaşlar, şimdi bayağı bir üzüldüğüm videoya geldim. Kurban olurum size ya. Ee, Nisa ile konuştum öğlenliğin arkadaşlar. Valla gördüğünüz gibi iyi gibi gözüküyorlar. Berat'ın biraz morali bozuk. Neden? Onu hemen size söyleyeyim. Şimdi babası hediye almış. İşte birkaç kişi hediye almış ama Berat için hediye almayı unutmuşlar. Hani millet hediye verince Berat orada <laughs> kalacak hediye vermeden, öyle unutmuşlar. Ben de diyorum ki Nisa diyorum üzerindekileri yeniymiş, yeni almışlar. Ben dedim ki Nisa Nur dedim senin üzerindekileri de diyelim ki Berat aldı altı üst takımını. Nisa da gıcıklık yapıyor. Hayır diyor, bunları ben aldım ben aldım ben kimseye bir şey demem diyor. Ondan sonra ben dedim ki Nisa dedim günah bak Berat, Berat böyle ağlayacaktı. Ben onun için ağladım zaten bir saat. Yani tabii ki kızımın doğum günü ayrıyım, o ayrı bir mesele ama hani Berat'ın o, o anki çaresizliği de beni çok ağlattı. Şimdi ağlayacağım ama işte e, yani onlar buradayken ben mutlaka hep bir şey alıp Berat'a da veriyordum versin diye. Öyle ama mutlular ya. Gerçekten hani sevindim mutlu olmalarına. İşte Nisa'lar da şeye gidecek. Şu anki babasının, eşinin, e, ailesinin yanına gidip orada yapacaklarmış doğum gününü. Öyle Berat'ı biraz kandırdık. <laughs> Berat da şımarıyor bana. Öyle sevindim yani onların mutlu olmasını görünce. İnşallah ömür boyu mutlu olsunlar böyle. Berat'a diyorum üzülme yani bak hani baban alır veyahut da dedim ki sana elli yüz euro versin. Sen hani orada Ber- Nisa'ya ver. <laughs> Sonra geri alsın baban. Ee, şey olsun diye. Burada da kamerayı ayarlayamıyorum. Ee, arkadaşlar sürekli o yüzden <laughs> kendim çıkıyorum.
Nisa'nın kolyesi kopmuş. Berat aldı. Ben de Nisa o kolyeni getir ben sana burada yaptırayım. Kırılmış. Bir tane zinciri kopmuş. Ha bile Berat onu ağzına alıp duruyordu. Çok özledim ya gerçekten. Hani yetmiyor yani. Bu buradan görüşmek asla yetmiyor. Ama yine de çok şükür görüyorum. Bazıları var hiç görmüyor yani. Çocuklarını asla görmüyorlar. Burası Nisa'nın odası. Berat'ın odası da bunun herhalde yan tarafıydı sanırım. Böyle Nisa'nın kombinine bir bakalım. Ne giymiş? Böyle altında pembe, üstünde su yeşil. <laughs> Ayıyla nasıl kavga ediyorlar ya, kurban olurum. Orada valizler vardı arkadaşlar. Ben dedim ki Nisa dedim sen kesin buraya geliyorsun dedim. Anne yemin ederim gelmiyorum. Baksana dedi içleri benim yazlık elbiselerim var dedim. Tam inandım. Böyle arkadaşlar ya. Böyle sevindim vallahi onları iyi gördüm, mutlu gördüğüme. Ben çok ağladım. Nisa da üzüldü. Sonra sustum hemen. Diyor ağlama anne ağlama. Bir de Nisa iki elli beşte doğdu. Hiç kimse bulamamış kaçta doğduğunu. Ben dedim iki elli beşte doğdun. Ondan sonra bana böyle yapıyor. Anne evet diyor, doğru söyledin. <laughs> Berat'ın üstündekine de bayıldım. Kurban olurum ona ben. Canımın içi. Hasan. <laughs> Videoyu kapatacağım. Öyle kedi gibi miyavlama. Arkadaşlar. E, tamam senin mamanı vereceğim bekle. <laughs> Arkadaşlar videonun kapanışına geçtim. Hoş. <laughs> Hasan bak apartman veteriner çağıracak. Dur canım. Arkadaşlar videonun kapanışına geçiyorum. <laughs> Geçemiyorum. Kendime böyle canım aslında başka bir şeyler de istiyordum. Ee, yapamadım. Yani canım istemedi. <laughs> Ondan sonra çeri domatesler vardı. Hasan bak senin kaşığın orada. Seni de düşündüm canım. Of, videonun kapanışını yapıyorum. Çocukları izlediniz. Biraz moralim bozuldu ama yine de üzgünüm. Bana dua ederseniz gerçekten sevinirim. Benim videom buraya kadardı arkadaşlar. Ee, şimdi ben bu domatesleri yiyip suyumu içip uyuyacağım. Ondan sonra artık diğer videolarda görüşürüz inşallah. Allah nasip ederse. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun bir tane. Bir tanelerim. <laughs>